Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda ikinci senaryoya yönelik soruları çözeceğim. 11. sınıf olarak. Evet, burada toplam 6 soru önermişler. Bunlardan 2 tanesi basit, 4 tanesinin karmaşık olduğunu söylüyor. Öyle bakalım. Yani ilk 4 soru karmaşık, son 2 soru ise zor. Yani basit sorulardan oluştuğunu söylemişler. Şöyle bakalım dilerseniz. Birinci soruda bir trigonometri sorusu var. En küçük değerle en büyük değerin çarpımlarını bulunuz diyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Cos x değeri arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasındadır. Dolayısıyla ben cos x'in eksi 2 ile çarpıldığını görüyorum. Her tarafı eksi 2 ile çarparsam artı 2, eksi 2 cos x, burası da eksi 2 olacaktır. Ve eksi sayıyla negatif sayıyla çarptığım için işaretler yön değiştirecektir. Aynı zamanda bu ifadenin önünde bir tane artı 3 sayısı var dikkat ederseniz. Her tarafı artı 3 eklersem 5 büyük eşittir. Arkadaşlar 3 eksi 2 tane cos x büyük eşittir 1 olacaktır. Yani bizden istenen ifade 1'den büyük eşit 5'ten küçük eşit şeklinde olması gerekiyor. Dolayısıyla en küçük 1, en büyük 5 olduğundan dolayı bu çarpım sonucu 5 bulunur. Aynı zamanda şundan da bahsedeyim size. Şimdi bu aralıkta arkadaşlar işte kosinüsün alacağı değerleri zaten biliyorum. En büyük 1, en küçük eksi 1 olarak alırsa 3 eksi 2 tane cos x değerinde arkadaşlar cos x'i 1 seçerseniz 3 eksi 2 çarpı 1'den cevap 1 gelir. Eğer cos x'i eksi 1 seçerseniz 3 eksi 2 çarpı eksi 1 değerinden neyi bulursunuz? 5. Dolayısıyla minimum değer 1'dir. Maksimum değer arkadaşlar 5'tir. Böyle de yapabilirsiniz. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruda klasik bir sinüs teoremi bizi karşılıyor. Yani iki tane açı var. Karşılarında da gördüğünüz gibi uzunluklar var. Peki bunu ben nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Hemen sinüs teoremini başlatıyorum. 4 sayısını gördüm. Karşısında sinüs alfa var. Sonra 3 sayısını gördüm. Onu gören açı beta ise sinüs betasına oranı eşit olacaktır. Arkadaşlar şimdi bana ne soruyor dikkat edin. Tanjant beta. O halde ben alfa açısını istemiyorum. Alfayı sorsaydı beta'yı istemiyorum diyecektim. Çünkü şuradaki eşitliğe bakarsam burada alfanın yerine artık ben 90 artı beta diye bir değer yazmalıyım. Devam ediyorum işleme. 4 bölü sinüs alfa yerine arkadaşlar ne yazıyorum? Sinüs 90 artı beta yazıyorum. Bunun eşiti olarak da 3 bölü sinüs beta yazarsam buradan bir dönüşüm yapmalıyım. Evet, hatırlayalım. Şöyleydi. Bütün sınıf kara tahtada coşar diyordum. Burası 90 derece, burası 180 derece.
Benim sinüs 90 artı beta açısı arkadaşlar ikinci bölgede kaldığından dolayı sinüs burada pozitiftir. Hemen yazalım. 4 bölü pozitif işaretimi koydum. Ancak 90 dereceyi kullandığım için sinüs isim değiştirip kosinüse dönüşecektir. Yani kosinüs beta olacaktır. Bunun eşitinin arkadaşlar 3 bölü sin beta olduğunu söylüyor. Dikkat edelim, tanjant beta ne demektir aynı zamanda? Sin beta'nın cos beta'ya oranı demektir. Bak, yer değiştirirsek, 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 değiştirirsek sin beta bölü cos beta oranını 3 bölü 4 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum 3. soruya. Arkadaşlar ne diyor burada? Bakalım, arctanjant eksi 2 bölü 3 ifadesinin değerini bulunuz. Arkadaşlar buraya alfa diyelim. Alfa dediğimizde şöyle bir şey çıkması gerekiyor. Bakınız, arctanjant eksi 2 bölü 3. Şimdi tanjant hangi aralıkta pozitif, hangi aralıkta negatif diye değil de arctanjantın içine yazılan negatif bir oran hangi bölgede açı verir? Böyle düşünmemiz gerekiyor. Birim çember üzerinden örnek verirsem eğer burası 0 derece, burası 90 derece, burası eksi 90 derece ise arkadaşlar arctanjant değeri burada pozitif oranlar, açılar, yani şöyle pozitif açılarda pozitif oranlara sahiptir. Negatif değerlerde 0 ile eksi 90 arasındaki oranlara sahiptir. Yani buradaki alfa açımız arkadaşlar bizim için 4. bölgedeki bir açıdır. Dolayısıyla bana sorulan sinüs alfadır. Dikkat edin, alfa 4. bölge olduğundan dolayı sinüsün cevabı negatif çıkacaktır. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi tanjant alfa eksi 2 bölü 3. Buradan bir adet üçgen çizmemiz gerekiyor. Alfa açımı koyuyorum. Dolayısıyla eksi uzunluk yazamayacağıma göre ben pozitif uzunluklarını yazıyorum. Karşı 2 komşu 3. Burası da arkadaşlar kök 13 olacaktır. Bana buradaki üçgene göre sinüs alfa nedir diye sorsalar da eğer ben üçgene göre 2 bölü kök 13 derdim. Fakat gerçek değeri arkadaşlar alfa 4. bölgede ki sinüs de orada eksidir. Ne yazacağım? Eksi 2 bölü kök 13 olarak bunu bulmuş olacağım arkadaşlar. Geçiyorum 4. soruya. 4. soru ne diyor? 2 adet nokta var. Bu noktalardan geçen doğru x ekseniyle pozitif yönde 135 derecelik bu açıyı görür görmez tanjant 135'i yapıştır. Nedir bu? Eksi 1'dir. Peki bu nedir arkadaşlar? Eğimdir. Evet, güzel. Demek ki iki noktasının arasındaki eğim arkadaşlar eksi 1'miş. Bakalım. Eğim AB diyorum ve başlıyorum eğimi bulmaya. Son noktanın ilk noktayı çıkartıyoruz genelde. B sayısından eksi 5'i çıkarttım. Bölü 2'den eksi 2'yi çıkartıyorum. Bunun cevabının, bunun cevabının, bunun cevabının, bunun cevabının, bunun cevabının, bunun cevabının, bunun cevabının eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bakın şu eğim muhabbetini tekrar söylüyorum. Önce y'lerin farkı, sonra x'lerin farkı. Çünkü birçok arkadaşımız yazılı sınavlarında bunların yerini karıştırıyor. İlk sırada x yeri aldığı için hemen x'leri çıkartıveriyor. Böyle bir şey yok.
Önce y'lerin farkı bölü sonra y'lerin farkı. Ama farkını alırken tabii ki mesela siz B'den A noktasını çıkartırken x'lerin farkında da B'den A'nın noktalarını çıkarmanız gerekiyor. Unutmayın. Yani atıyorum B'den B eksi 5 çıkarttım ama bir sonrakinde alt tarafı yazarken eksi 2'den 2'yi çıkartırsam bu iş tamamen offside. Evet, şuraya bakalım şimdi. B artı 5'in 4'e bölümü eksi 1 ise dolayısıyla üstteki B artı 5'in eksi 4 olması gerekir ki buradan da B'nin eksi 9 olacağını anlayabiliriz. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum 5. soruya. 5. soruda arkadaşlar bir A noktası 1'e eksi 1 noktasında 5x eksi 12 eksi 4 doğrusuna uzaklığının kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar aynı sayıyı veriyor. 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 Şimdi bakalım mutlak değerin içine kaç bulacağız? 5 çarpı 1 5'tir. Eksi 12 ile eksi 1'in çarpımı şu iki çarpanın cevabı artı 12'dir. Ve bunun yanında bir tane eksi 4 var arkadaşlar. Altta da 5, 12, 13 üçgeni gibi görebilirsiniz. Cevap 13'tür. Şimdi üst taraf 5 artı bu fonksiyon uygulamalarının, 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 fonksiyon uygulamalarının bir konusu uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi 6 biçiminde veriliyorsa buna göre f fonksiyonunun eksi 1 3 aralığındaki ortalama değişim hızını bulunuz arkadaşlar. Hemen hatırlatalım. Bir tane fx fonksiyonu şöyle çizilmiş olsun. Burası A noktası, işte atıyorum burası B noktasıysa burası FA, burası FB ise biraz yamuk çizdim ama önemli değil. Bu ortalama değişim hızı şöyle bulunuyor. FB eksi FA bölü B eksi A. Yani işin Türkçe meali şudur. F son eksi F ilk bölü son eksi ilk arkadaşlar. Tam olarak budur. Yani bir nevi biz burada eğim gibi bir şeye bakıyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Çok da detaylandırmak istemiyorum uzamasın diye. Şimdi arkadaşlar şu ilk nokta, bu son nokta. Evet, F3 son nokta. F'in içine koydum. Sonra F eksi 1 ilk nokta bölü 3 eksi eksi 1'imi yapıyorum ortalama değişim hızında. F3 nedir? Bakalım kenarda F3'ü hesapladım. 3'ün karesi eksi 6 arkadaşlar. 9 eksi 6'dan 3 verir. Eksi diyorum. F eksi 1 nedir? Eksi 1'in karesi eksi 6 yaparsam 1 eksi 6'dan cevap eksi 5 gelir. İkinci değerimiz eksi 5. Sonra 3 eksi eksi 1 cevabını yazıyorum.
3 eksi eksi 5'ten üst taraf 8, alt taraf 3 eksi eksi 1'den 4. Yani bizim ortalama değişim hızımız 2 olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda senaryo 3'ün çözümlerini yapacağım. Umarım bunlar anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.